Hepinize yeniden merhaba, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, uzun zamandır video gelmiyor, evet. E, internet yok çünkü arkadaşlar. Babam interneti bana bağladı. E, o yüzden e, video atıcı atıyorum şu anda. Video attım bile. Ama şu an atmadım yani. Kendime göre atmadım. Arkadaşlar bir videomu izleyelim. Neyse arkadaşlar. Bir kere Brawl Stars'a girelim. Direkt bitiriyorum. Bir bakmak istiyorum Brawl Stars'a ya. Uzun zamandır girmedim ya. Ama babam interneti bağladı ya bana. İnterneti bitebilir babama. Şimdi arkadaşlar bir bakacağım ben. Brawl Stars. İçeriğini bilmiyorum tabii. Uzun zamandır oynamadım için. Ana! Yeni güncelleme mi geldi arkadaşlar? Yok. Her şey gelmiş arkadaşlar. Oha, Sandy gelmiş. Her şey gelmiş. Bir tek Leon gelmemiş. Ha. Oha. Muhammed Albay oynuyor. Neyse arkadaşlar interneti kapatayım bitmesin. Bir arkadaşlar bayağı video gelmiş. Ya. Bu ne oğlum ya? Oha, telefon kastı arkadaşlar şu anda. Size kasık telefon arkadaşlar. Telefon kastı, o kadar şey var ki. Dur ben her şeyi silelim. Muhammed Albay bana bir şey yazmış arkadaşlar. Ona bakacağım iki dakika. Oha. Oha, bu ne? Oyun telefon oyun diyorum lan. Lan telefon çöktü.
Adını Gamer Pro. Lan yanlışa tıkladım, oyun çöktü hiç. Neyse arkadaşlar. Telefon çöktü bugün de. Play oyunlara girelim, yok. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.